Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Redmi Note on dört Pro ile P U B G testi yapacağız ve bu P U B G testinde bakalım bizlere nasıl sonuçlar gösterecek, pil ve sıcaklık performansı olarak nasıl şeyler sunacak, nasıl sonuçlar verecek. Şimdi bu cihaz P U B G dediğiniz zaman benim aklıma ilk gelen cihazlardan bir tanesi. Yani bu cihaz değil tabii ki, yeni çıktı bu cihaz. Fakat Redmi Note serisi dediğiniz zaman benim aklıma direkt olarak P U B G geliyor. Yani ikinci bir telefon olacak olsaydı da Poco cihazlar olurdu. Gerçekten beğendim yani bu cihazın. Hadi gelin tasarımıyla başlayalım. Biraz da teknik özelliklerine değinelim. Ondan sonra P U B G testine geçelim. Tasarım noktasında çok hoş gözüktüğünü söyleyebilirim. Xiaomi'nin artık tasarımları çok güzel hale gelmeye başladı. Fiyat performans bir telefonda çok güzel bir tasarımı görebiliyoruz. Yani premium oynayan bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Yani bugün çıksa en pahalı telefonunda böyle bir tasarım kullansa ben yadırgamazdım şahsen. Benim hoşuma gitti bu tasarım. Ee, ön tarafa geldiğimiz zaman ekranımız bulunuyor. Ön tarafta ekranımız böyle sağa sola kıvrımlı, ekran kasa oranını maksimum dereceye çıkarabilecek şekilde tasarlanmış. Benim çok hoşuma gitti bu ekran tasarımı. İçerik tüketirken ve oyun oynarken oldukça güzel bir verim alabildiğimi söyleyebilirim. Özellik tarafına gelecek olursak altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranımız bulunuyor. AMOLED bir panel, yüz yirmi hertzlik yenileme hızına sahip, bin iki yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki piksel çözünürlüğe sahip. Yaklaşık olarak dört yüz kırk altı P P I'lik bir piksel yoğunluğumuz bulunuyor bu ekranda. İşlemci tarafına geldiğimizde MediaTek Dimensity yedi bin üç yüz Ultra kullanılmış. sekiz gigabayt ve on altı gigabaytlık RAM seçenekleriyle satışa sunuldu. yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabaytlık depolama seçenekleriyle de satın alabiliyorsunuz. Bizdeki model on iki gigabayt RAM'li olan model, elli megapiksel ana kamera, sekiz megapiksel ultra geniş açılı ve iki megapiksellik de makro kameramız bulunuyor. beş bin beş yüz miliamperlik bir bataryası bulunuyor. kırk beş wattlık bir şarj desteğiyle geliyor. Bence gayet güzel, fiyat performansının zirvesini oynayabilecek bir telefon üretmişler. Telefonun performansıyla, tasarımıyla sanki premium bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Yani elinize tuttuğunuz zaman, kullandığınız zaman Xiaomi on dört mü dersiniz, yani o seviyede bir kalite olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki panel olarak vesaire Xiaomi on dörtler, on dört Pro'lar, Xiaomi on beşler, on beş Pro'lar çok daha kaliteli bir ekrana sahip. Fakat buraya geldiğimiz zaman da çok bir şey kaybedilmediğini görüyoruz. Diğer tarafta da ısı tabancamız bulunuyor. Gelin bakalım P U B G testimize başlayalım ve nasıl bir performans gösterecek yakından bakalım. Evet, şimdi ayarlar kısmına gelelim. Bakalım frame rate'imize vesaire kontrol edelim. Şimdi frame rate'imizi en yüksek F P S'i alabilmek için Extreme'e aldım. Grafikleri de Smooth grafik ayarlarına getirdim. Böylece en yüksek F P S'leri alabileceğiz. Buradan hızlı bir oyuna başlayabiliriz. Şimdi oyuna başlarken buradan kronometremi açıyorum. seksen dokuzluk bir şarjımız bulunuyor. otuz bir buçuk dereceleri bu tarafta görebiliyorum. Yani şu an telefon olağan sıcaklığında çalışıyor. Maksimum elimi ısıtmıştır yani şu an. Herhangi bir zorlanma vesaire yok. Evet dostlar, atlayalım. Ya özlemişim ya P U B G testi yapmayı. Yani P U B G testlerini siz özlediniz mi? Aşağıda yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Ben seviyorum ya bir telefonun P U B G deneyimini yaşamayı. Bakın ne kadar akıcı bir F P S'imiz var. Ekranımız da gayet güzel. Bunu destekleyecek düzeyde.
Bakalım neler varmış. Ya ilk seferde ben güzel silah çıkarmayı çok seviyorum. Yani sonuna kadar kullanıyorum zaten. Sadece mermi ihtiyacım oluyor. Ama onun haricinde bazen görüyorum. Yani çok çok kullanışsız silahlar çıkıyor bazen. O zaman da tekrar tekrar silah değiştir, silah ara vesaire onunla uğraşıyorsunuz. Bence hani oyunun keyfini kaçıran bir durum. Ya mesela bu silahı ben oyunun sonuna kadar kullanmam. Sevmiyorum çünkü. Ama mecburuz, şimdi kullanacağız. Güzel. Aa bak bunu kullanırım işte. Bu güzel bir silah bence. Yani siz beğenmeyebilirsiniz. Ben o kadar ya ben o kadar profesyonel olarak oynamıyorum. Biraz daha keyfi bir oynayış tarzım var. Eğlencesine bakıyorum daha çok. Hani bazıları şöyle dört parmakla falan oynuyorlar. Profesyonel arkadaşlar var. Fakat ben o kadar değilim. Evet. Ücretsiz mermi servisimiz başlamıştır. Keyifli günlerde kullanabilir. Çok şükür bir araç bulabildik ya. Yani gerçekten o kadar yürüdük ki ya. Arabasının aküsünü millete vermiş Recep İvedik gibi hissettim kendimi. O kadar yol yürüdüm ki ya. Bu arada ciddi bir akıcılık var oyunda. Ben hoşuma gitti yani bu durum. Telefonda bu arada mesela yedinci dakikaya geldik ama çok ufak bir ısınma var yani. Hiç rahatsız edecek değil. Aksine telefonun şu an ısısı gayet normal. Arkadaşlar şimdi sizden bir isteğim var. P U B G ile alakalı biliyorsunuz hani iki bin yirmi yılında pandemi sürecinde çoğumuz oynadık yani bu oyunu. Bununla alakalı komik bir anınız varsa aşağıda yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. En güzel anıları okuyacağım. O yorumlara bakacağım ve bir sonraki P U B G testinde o yorumu sizlerle paylaşacağım. Belki de en komik ve en çok beğeni alan yoruma da ufak bir hediye verebiliriz. Hadi bu içimden geldi. Bu yoktu. Bak bu yoktu, içimden geldi. Evet, onuncu dakikanın sonuna geldik ve telefonun arkasını çeviriyoruz. Tabancamızı doğrultuyoruz. otuz altı nokta dört dereceyi görmüşüz. otuz yedi dereceler civarında bir sıcaklığımız bulunuyor. Evet, en yüksek gördüğümüz sıcaklık otuz altı nokta yedi. Bakalım yirminci dakikaya doğru ne olacak? Daha önce yarım saat vesaire de oynadım bu oyunu. Başka telefonlarla vesaire. Fakat yirminci dakikadan sonra öyle mükemmel bir fark olmuyor. Yani maksimum bir iki derece değiştiğini gördüm. yirmi dakika oynamayla otuz dakika oynamanın arasında çok bir fark olmuyor. Bir atımlık canı varmış. Rahmetliyi nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Arkadaşım sorunlarımızı, e, problemlerimizi konuşarak çözmeliyiz. Bu büyük ihtimal Mini on dört de sıkıyordu bize. Ha bak bir tanesi geliyor. Merhaba kardeşim, nasılsın? İyisin umarım. Aa öldü.
Evet, drop düştü. Drop'a gidiyoruz. Son gaz. Drop'a geldik. Aa, birisi almış büyük ihtimal. Kim almış? Sen mi aldın? Gel bakalım. Ne oldu? Bak şimdi öleceksin ama. Aa, bak öldün. Çok basit yani. Hani öleceksin belli. Bu çok çok kaçıyorsun. Gerek yok. Üf, ne düştü ya? Allah. yirmiye gidiyorum. Oo. yirmi dakikayı geride bıraktık. Bakalım nasıl bir ısı değerimiz var. otuz sekiz buçuk derece gövdenin genelinde. Yani ısı dağılımını çok güzel yapmışlar bu arada. Yani onun için tebrik ederim Redmi'yi. otuz sekiz buçuk dereceleri görüyoruz. Evet, ekran biraz sıcak görünüyor. Yani ekrana dokunduğum zaman biraz sıcak hissediyorum açıkçası. otuz sekiz dereceleri burada da görüyoruz. Aa bak buralarda otuz, aa kırk dereceleri gördük burada. Ekrandan daha güzel hissediliyor ısısı. Bakın gördüğünüz gibi kırk dereceleri gördük burada. Ya dediğim gibi yani yirmi dakikada aslında bir pik seviyeyi görüyoruz. kırk buçuk, yani daha sonraki atıyorum otuzuncu dakikaya gelirken telefon ısıyı dağıttığı için biraz daha sakinleşebiliyor yani ısı noktasında. kırk buçuk dereceleri gördük. Yani pil seviyesi ne durumda diye bakacak olursak seksen dört. Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Siz bu telefonun oyun performansını nasıl buldunuz? Yani herhangi bir kasma donma yaşamadım. Çok rahat bir oyun deneyimi sundu. Ekran tarafında herhangi bir sorun yaşamadım. Takılma, donma, kasma veya yırtılma gibi herhangi bir problem olmadı. Onun haricinde zaten yüz yirmi hertz olmasıyla çok çok keyifli bir oyun deneyimi yaşattığını söyleyebilirim. Tasarımıyla, oyun deneyimiyle, performansıyla güzel bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Sizlerin de yorumunu dediğim gibi aşağıda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.